Evet, test 36 ilk sorumuz. Bir otelin her bir katındaki balkon sayısı otelin kat sayısının %40'ı kadardır. Bu otelde toplam 360 balkon olduğuna göre otel kaç katlıdır? Otelin kat sayısı x olsun. Her bir katındaki balkon sayısı kat sayısının %40'ı. O zaman şimdi kat sayısına x dersek sadece bir kattaki balkon sayısı ne olur? Bunun %40'ıymış. Yani x çarpı 40 bölü 100 4x bölü 10'muş. Onu da sadeleştireyim ben, daha düzgün olsun. 2x bölü 5. Bu bir kattaki balkon sayısı. Peki oteldeki toplam balkon sayısını nasıl bulurum? Birinci katta da bu kadar balkon var. İkinci katta da bu kadar balkon var. Nokta nokta nokta. X'inci katta da bu kadar balkon var. Toplam balkon sayısı o zaman x çarpı 2x bölü 5'tir. İşte bu eşitmiş kaça? 360'a. 5 sağ tarafa çarpı geçer. 360 çarpı 5. Yanına bir sıfır koyup 2'ye böleceğim. 2x kare eşit oldu. 3600'ün yarısı 1800. Bu 2'yi diğer tarafa bölü gönderdim. X kare o zaman 900 oldu. 30'un karesi 900'dür. Buradan x'i 30 bulurum. Cevabımız C seçeneği olur. Bir grup canavardan bazılarının 3 gözü ve 4 kuyruğu, bazılarının 4 gözü ve 6 kuyruğu vardır. Bu canavarların toplamda 96 gözü ve 138 kuyruğu olduğuna göre canavarlardan kaçı 3 gözlüdür? Şimdi 3 gözü olan canavar sayısı x olsun, 4 gözü olan canavar sayısı y olsun. Toplam göz sayısı ne olur? Bu x tane canavarın her birinin 3 gözü olduğu için toplam göz sayısı 3x'tir. Bu canavarların her birinin 4 gözü olduğu için toplam canavar göz sayısı 4y'dir. 3x artı 4y bu canavarların göz sayılarının toplamını verir. Yani 96. 138 kuyruğu varmış. Kuyruk sayısı da x tane için 4x, y tane için 6y. Yani 4x artı 6y eşittir 138. İşte bu denklem sistemini çözeceğim. Bunu ben nasıl çözeyim? Alttaki denklemi 2 ile genişletirsem 8x artı 12y eşittir 138'in 2 katı, onu şurada çarpacağım. 2 kere 8 16, elde var 1, 7, 276. Şu denklemi de 3 ile genişleteyim. 9x artı 12y eşittir 96 çarpı 3. Ezberden çarpamıyorum. Şöyle çarpacağım. 6 kere 3 18. 18'in 8'i elde var 1. 9 kere 3 27, bir de elde vardı 28. 288 oldu.
İki bilinmeyenli şu denklem sistemini çözeceğim. Taraf tarafa birbirinden çıkarırsam 9x'ten 8x gitti. X kalır. Y'ler birbirini komple götürür. Eşittir. 88'den 76 çıkarsa 12 kalır. Şimdi x'i 12 buldum da y'yi bulmama gerek var mı? Yok. Niye yok? Benden istenen şey ne? Canavarlardan kaçı 3 gözlüdür? 3 gözü olan canavar sayısına x demiştik zaten biz. X'i de 12 diye bulduk. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü sorumuz. 15 metre derinliğindeki bir kuyunun dibinde bulunan bir kurbağa her zıplayışında 70 santimetre yukarı çıkmakta ve 10 santimetre aşağı kaymaktadır. Buna göre bu kurbağa kaçıncı zıplayışında kuyudan dışarı çıkar? Şimdi birinci zıplayışında ne oldu? 70 yukarı çıktı, 10 aşağı kaydı, 60 santimetre çıkmış oldu. Bunu katlarıyla genişleterek elde edeceğim. O zaman 10. zıplayışında ne olur? 600 santimetre yani 6 metre yukarı çıkar. 20. zıplayışında bunun iki katı 12 metre yukarı çıkar. 24. zıplayışına bakalım biz. 25 15'e denk geliyor çünkü tam orada hani aşağı kaymadan acaba çıkmış olabilir mi diye bir hesap kitap yapmamız lazım. Şimdi 24. zıplayışında ne olur? Her bir zıplayışında 60 santim yukarı çıkıyordu. 6 kere 4 24, 240 santimetre. Evet, 240 santimetre yukarı çıkmış oluyor. Bu ne demek? 2,4 metre demek. Yani 14,4 metre yukarı çıktı. Şu anda 24. zıplayışını yaptı kurbağa ve 14,4. metrede. Bir dahaki zıpladığında 70 santim yukarı çıktığında otomatikman kuyudan çıkmış olur. Yani 25. zıpladığında aşağı kayma durumu olmuyor. Cevabımız D seçeneği. Kaymış olsaydı yine D çıkacaktı da olsun yine hani. Soru 4. Cafer, Yazar ve Murat eşit hisseli bir şirket kurmaya karar veriyorlar. Cafer ile Yazar'ın paraları yetmediği için Murat Cafer'e 50 bin lira, Yazar'a da 80 bin lira borç veriyor. Cafer ile Yazar Murat'a olan borçlarını para vermek yerine şirket hisselerinin bir kısmını devrederek ödüyorlar. Böylece Murat kurdukları şirketin %50 hissedarı oluyor. Yukarıdaki verilere göre bu şirket kaç liraya kurulmuştur? Şimdi her biri için şirket 6x liraya kurulmuş olsun. 2x lira Cafer verdi, 2x lira Murat verdi, 2x lira da Yazar verdi. Normalde olması gereken bu. Hani şirketin kurulumu için gereken para bu. Oysa ne olmuş? Cafer 50 bin lira, Yazar 80 bin lira eksik verdi. Yani birinin verdiği para 2x eksi 50 bin, birinin verdiği para 2x eksi 80 bin. Diğerinin verdiği para da 2x artı bu ikisinin farkını Murat kapatmış. 8, 5 daha 13, 130 bin.
2x artı 130 bin lira verince Murat ne oluyor? Şirketin %50 hissedarı olmuş aslında. Hani paraları para vermek yerine hisseleri devrederek ödedikleri için şu para tutarı şirket hisselerinin yarısını temsil ediyor. Şirket hisseleri neydi? 6x'ti. Yarısı nedir? 3x'tir. Demek ki yazacağım denklem şu: 3x eşittir 2x artı 130 bin. Buradan x eşittir 130 bin bulurum. Benden istenen ne? Bu şirket kaç liraya kurulmuştur? Kaç liraya kuruldu? 6x liraya. Yani bunu 6 ile çarpacağım. 13 kere 6 78'dir. Yanına 4 tane 0 attım. Cevabımız 780 bin olacak. D seçeneği. Bir kurs merkezinde çalışan A ve B etüt öğretmenlerinin bir matematik ve bir geometri sorusunu çözme süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Evet. A öğretmeni bir matematik sorusunu 60 saniyede, bir geometri sorusunu 45 saniyede, B öğretmeni matematik sorusunu 45, geometri sorusunu 60 saniyede çözüyormuş. Bir yandan şurada bir boşluk olması gerekiyor. Onu not düşeyim. Şimdi soru ne diyor? Bu kurs merkezindeki öğrenciler toplamda 56 matematik ve 64 geometri sorusunu A ve B öğretmenlerine çözdüreceklerdir. Öğrencilerin matematik soruları tamamlandıktan sonra geometri sorularına başlanacağına göre bu öğrencilerin sorularının tümünü çözdürmeleri kaç dakika sürer? Evet, önce bir matematikten başlayalım. Kaç matematik sorumuz vardı? 56. Şimdi matematik için önce ne yapalım? 45'in 4 katı 180. 3 dakikada ne oluyor? Ona bir bakalım. 3 dakikalık bir sürede ne oluyor? 3 dakikalık bir sürede A öğretmeni 3 soruyu çözer. Çünkü dakikada bir soru çözüyor. B öğretmeni de 3 dakika bölü 45 saniye, yani 180 saniye bölü 45 saniye 4 tane soruyu çözer. İkisi birlikte 3 dakikada 7 tane matematik sorusunu çözerler. Peki toplam kaç tane matematik sorusu var? 56 tane. 7 ile 56 arasındaki ilişkine biri diğerinin 8 katı. O zaman ben bunu 8 ile çarparsam 24 dakikalık bir sürede matematik sorularının tümünü öğrenciler çözdürmüş olur. Gelelim geometriye. 64 tane de geometri sorusu var. Bu sefer 45 ile 75'in ortak katı 4 dakika içerisinde ne oluyor? Ona mı baksam? 4 dakika dediğim şey 240 75 saniye.
240 bölü 75 tam oluyor mu? 3'e böldüm 80, 3'e böldüm 25 olmuyor. Ya burada 45 ile 75'in ekokunu almam gerekiyor da kafadan alayım dedim. Şöyle alacağım. 45 ile 75'in ekoku. Birisi 15 çarpı 3, birisi 15 çarpı 5. Bunu 5 ile bunu 3 ile çarptım. 225 yaptı. 225 saniye. Bunu 60'ın tam katı yapmak istiyorum ben. 60, 120, 180, 190, 200, 210, 220, 45 saniyelik bir fark oluşuyor. 45'i kaçla çarpmalıyım? 4 ile çarparsam 225, 225, 450, 900. 900 saniyedeki duruma bakayım ben. Şimdi 900 saniyede ne oluyor? A öğretmeni bir geometri sorusunu 45 saniyede çözüyordu. 900 bölü 45 diyeceğim. 90 bölü 45 2'dir. A öğretmeni 20 tane geometri sorusunu çözer. Ne kadar sürede? 900 saniyede. Peki B öğretmeni ne kadar soruyu çözecek? 900 bölü 75. 75'i 15 çarpı 5 diye yazayım. 90 bölü 15 6'dır. 60 bölü 5 12'dir. B öğretmeni de 12 tane soruyu çözer. Ne kadar sürede çözer? 900 saniyede. 900'ü de 60'a bölersem 90 bölü 6 15'tir. 15 dakikalık bir süre içerisinde olur bu olay. Peki toplamda ne olması gerekiyor? 64 tane sorunun çözülmesi gerekiyor. A ve B birlikte 15 dakikada ne yapıyorlar? 32 tane geometri sorusunu çözüyorlar. 64 geometri sorusunu 30 dakikada çözerler. Şimdi 24 dakikada matematikler çözüldü. 30 dakikada da geometriler çözüldü. Hepsini birden toplamı 54 dakika sürdü. Cevabımız B seçeneği olacak. Şuraya bir zemin atacağım. Sonra yapmayınca bunlar gözden kaçıyor. Baskı öncesi bunu düzeltmem lazım. Evet. Altıncı sorumuz. Funda ile Melis birlikte okuldan çıkıp doğrusal biçimde yürüyerek kütüphaneye gidiyorlar. Yol boyunca Funda 600, Melis 700 adım atıyor. Funda'nın adımı Melis'in adımından 10 santimetre daha uzun olduğuna göre okul ile kütüphane arasındaki uzaklık kaç metredir? Şimdi bir bakalım. Funda'nın adım uzunluğuna x diyelim ya da Melis'in adım uzunluğuna x diyelim. Funda'nın adım uzunluğu x artı 10 olur. Yol boyunca Funda 600 adım atmış. O zaman toplam gittiği yol uzunluğu 600 çarpı x artı 10'dur. Melis de 700 adım atmış. Aynı noktadan çıkıp aynı yere gittiler. O zaman yürüdükleri yol uzunlukları eşit olacak. Çift sıfırları sadeleştirirsem 6x artı 60 eşittir 7x'ten x eşittir 60 bulurum.
Benden istenen şey ne? Okul ile kütüphane arasındaki uzaklık. 700x'tir o mesafe. Yani cevap 700 çarpı 60, bu santimetre cinsinden. 7 kere 6 42'dir. Yanına 3 sıfır koydum. 2 sıfırını silersem santimetreyi metreye çevirmiş olurum. 420 metredir bu mesafe. Kilometre olarak sorulsaydı da 0,42 kilometredir diyecektim. 1 kilometre 1000 metreye eşit. 7. sorumuz. Bir manav kirazın kilogramını 25 TL'ye satarsa 150 TL kar, 16 TL'ye satarsa 120 TL zarar ediyor. Buna göre bu manavın kaç kilogram kirazı vardır? Manavın x kilogram kirazı olsun. 25 liradan sattığı zaman cebine 25 çarpı x lira para girer. 150 lira kar ettiğine göre o karı geri çıkarırsam bu maliyettir. Yani manav bu kirazları bu kadar fiyata satın almış veya temin etmiş. Bu aynı zamanda neye eşit? 16 liraya satarsa manavın cebine 16 çarpı x lira para girer. Bundan 120 lira zarar ediyor. Zararını telafi etmek için o 120 lirayı geri biz o kişiye verelim. O zaman maliyeti elde ederiz. İşte bu ikisi birbirine eşit olacak. Sağdaki 16x sol tarafa eksi olarak geçer. 25'ten 16 çıkarsa 9 kalır. 9x eşittir. Eksi 150 sağ tarafa artı 150 olarak geçer. 120 150 daha 270. 9 ile 27 3'te sadeleşir. Buradan x eşittir 30 bulurum. Zaten benden istenen de x'ti. Cevabımız C seçeneği olacak. 8. soruyu nereye çeksek oraya gidecek bir soru aslında. İntegralden de çözülebilecek. Riemann ortalama değer teoremiyle de çözülebilecek bir soru. Şimdi okuyalım sorumuzu. Bir direğin 15-18 saatler arasındaki gölge boyu değerleri ölçülüyor. Ne olduğuyla ilgilenmiyorsun. Sürekli değişiyor, artıyor, azalıyor. Yapılan ölçümlere göre bu direğin gölge boyu 15-17 saatler arasında ortalama 6, 17-18 saatler arasında ortalama 9 metredir. Bu verilere göre 15-18 saatler arasında bu direğin gölge boyu ortalama kaç metredir? Şimdi 2 saatlik bir süre boyunca direğin gölge boyu ortalama 6 metreymiş. 17-18 saatler arasında da 1 saatlik süre boyunca direğin gölge boyu ortalama 9 metreymiş. Bu 3 saatlik süre boyunca direğin ortalama gölge boyu soruluyor. Denge prensibinden 2'ye 1'lik bir ağırlık var. Hani oranlama yaptım burada. 3 parçaya böldüm. 2 1 daha 3. Denge noktası ağır olana daha yakındır. Burada yazan sayı sorunun cevabı olacak. Şimdi 6'dan 9'a 3 artış olmuş. Kaç seferde? 3 seferde. 3 seferde 3 artış olmuşsa 1 seferde 1 artış olur. Burası 7 olur. Denge prensibi yöntemiyle kolayca cevabı bulabiliyoruz. Sorunun başında okurken Riemann'dan bahsetmiştim. Gerçi 9. 10. sınıf müfredatında yok. 12. sınıfın sonunda var integral de şöyle de çözebiliriz biz bu soruyu. Şimdi saat 15, 17 ve 18. 15-17 arasında gölge boyu ortalama 6 metreymiş.
17-18 saatler arasında da 9 metreymiş. İşte gölge boyu ortalaması tam olarak şu değere eşit olacak. İntegral 15'ten 18'e fx dx, yani şu boyadığım bölgelerin alanları toplamı nedir o? İşte burası 6 çarpı 2 12. Burası 1 çarpı 9 9, 12 9 daha 21 oldu. Bölü toplam uzunluk. Yani alanı buna eşit olan bir dikdörtgen arıyorum. Dikdörtgenin şu uzunluğu, yüksekliği nedir? Alanın 21 olması için ve 3 kere 7 21 olduğu için bu mesafe 7 olmalıdır. Bu da sorumuzun cevabı olur. 9. sorumuz. Bir bahçedeki elma ve kiraz ağaçlarının sayısının toplam ağaç sayısına oranlarının dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Kırmızı elma, mavi kiraz, diğer ağaçlar. Bir elma ağacı bir kiraz ağacının ağırlıkça 1,5 katı kadar meyve vermiştir. Bahçedeki elmaların toplam ağırlığı 27 tondur. Bu verilere göre bu bahçedeki kirazların toplam ağırlığı kaç tondur? Yani ağaçların üstünde bulunan kiraz ve elmalardan bahsediliyor. Şimdi bu bana diyor ki 5 ile sadeleştirirsem buraya 9 diyeyim. Bunu 5 ile sadeleştirirsem 14 diyeyim. 5x tane elma ağacı varsa 14x tane kiraz ağacı var imiş. Ve deniyor ki bir elma ağacı bir kiraz ağacının ağırlıkça 1,5 katı kadar meyve vermiştir. Şimdi bir kiraz ağacı 10 meyve veriyorsa bir elma ağacı 15 meyve veriyormuş. Söylenen o. Bunu da sadeleştirip aslında biri 2 meyve veriyorsa biri 3 meyve veriyormuş desem daha rahat ederim. Ağırlık olarak böyle. Demek ki bahçede bulunan kirazların toplam ağırlığı 19x çarpı 2'den 28x iken elmaların toplam ağırlığı 5x çarpı 3'ten, burada bir şey yanlış, 5 değil 9 burası, pardon. 9 çarpı 3'ten 27x olur. Hani 45'i 5'e böldüm. Buraya 9 yazmıştım da buraya niye 5 yazdım? Yani 9 yazacak. Herhangi bir hata falan yok. Şimdi soruda ne söyleniyor? Bahçedeki elmaların toplam ağırlığı 27 tondur. 27x 27 tonmuş. Kirazların toplam ağırlığı 28x oluyor. 27x 27 tonsa x 1 tondur. 28x de 28 ton olur. Cevabımız D seçeneği olacak. Evet. Final sorumuz. Bir matematik kitabı 3 aşamada hazırlanmaktadır. İşte el yazısıyla soruların yazılması, derlenmesi, bunların dijital ortama geçirilmesi, kontrolleri, ikinci kontrolleri, sonra farklı bir gözün görüp başka bir matematikçi tarafından çözdürülmesi, sonra Türkçe kontrollerinin yapılması. Yani aslında 3 değil daha fazla aşama da ana iskelet olarak 3 aşamada hazırlanıyor. Bu 3 aşamanın her birinin bir yazar tarafından bitirilme süresi aşağıdaki tabloda verilmiştir. En zor olan aşama ham kısmını yazmak.
Bir yazar birinci aşamayı 20 haftada tamamlıyormuş. İki yazar 6 haftada, ikinci aşamayı bir yazar 6 haftada, üçüncü aşamayı bir yazar 4 haftada tamamlıyormuş. 4 tane yazar bir matematik kitabını birlikte yazmaya başlamış ve birinci aşamayı bitirmişlerdir. Not edelim şuraya. Birinci aşamada 4 yazar çalıştı. İkinci aşamaya geçer geçmez veya başlanır başlanmaz yazarlardan biri ayrılmış. Ne oldu? Burada 3 yazar çalıştı. Üçüncü aşamaya geçer geçmez yazarlardan biri daha ayrılmıştır. Ne oldu? Bir eksildi, 2 yazar kaldı. Buna göre bu matematik kitabının burada bir yazma hatamız olmuş. Onu da düzelteyim. Hazırlanması kaç hafta sürmüştür? İşçi problemi mantığıyla çözeceğim aslında. Bir kişi 20 haftada bitiriyorsa 4 kişi bu süreci 20 bölü 4 5 haftada bitirir. Bir kişi 6 haftada bitiriyorsa 3 kişi bu süreci 6 bölü 3 2 haftada bitirir. Bir kişi 4 haftada bitiriyorsa 2 kişi bu süreci 4 bölü 2 2 haftada bitirir. Kitabın toplam hazırlanma süreci 5 artı 2 artı 2 haftadır. Yani 9 haftadır. Cevabımız B seçeneği olacak.